Sanki çıkıntılık yapıyormuş, öyle bir duyum aldım. Şunu bir şöyle.
Bunun kabak olduğunu duyunca Fabio denemedi bile.
Vazgeçti. Junior. Bowling'de kaybedeceksin. Hazır mısın diyorum. Böyle yapıyor. <laughs> Şova başladın yine. Bakayım. Evet. Çay içmeye başladı arkadaşlar. Yeni bir olay. I see. Fabio'ya bakın. Gördüm video bak hele. Oy senin de adını severim. <laughs>
Çifte vatandaşlık işlemleri için burada birkaç işim vardı. Akşama da ailemle birlikte yemek yiyeceğimiz için işleri hallettikten sonra şöyle minik bir tur atalım dedik. Hava kararmak üzere. Karardığı zaman deniz kenarında o güzel caminin yanında bir yürüyüş yapmak istiyorum. Çünkü orası gerçekten ışıklarıyla çok güzel oluyor. Bu arada neredeyiz? İskenderun'dayız.
Ye, gör.
Sen ne tatlısın ya. Ne bekliyorsun burada?
I can say you are more beautiful.
Merhaba. Gözlüklendim bugün. How is my glasso? Mi piace.
Ana sahip. Bugün böyle gözlüklendim arkadaşlar. Hoş geldiniz bu arada vlog. Şurası siz görmeseniz de çok güzel deniz manzaralı bir alan. Bugün böyle güzel bir restorana geldik. Ee, ve burada güzel bir ailecek yemek yiyeceğiz. Ben de şey sipariş etmiştim, gözlük. Benim böyle astigmatım vardı. Onun için o yapılmış böyle. Hemen hemen geldi, hemen hemen taktım. İnşallah beğendiniz ya gözlüklü halimi. Kaan ne düşündü acaba gözlüklerimle ilgili?
Bak teyze gözlük takmış, gördün mü?
Teyzem nasıl oldu? Kaan'ın bebekim de şu an ne yiyor? Anne ne istiyor?
Kürdan aç diyor, dişimi karıştır.
Ha, kürdanı açacaksın. Daha...
Diş karıştırıyor.
Aa, nereden öğrendi acaba onu? Teyzesinin balı. Orada bir de şurada şey var, izliyor. Bir saniye. Amore. Vuoi bere anche tu, sì. Hı. Teyzeciğim. Kuşum. Yok, iyiyim şimdi. <laughs> O kürdanı nereden öğrendi acaba ya? Oy, severim onu. Biraz e, hava soğuktu. O yüzden böyle. Aslında şey istedik, çorba, ama yoktu arkadaşlar. O yüzden çay içeceğiz. Nasıl anne? Çay?
İyi.
Çok beğenmedin herhalde.
Biraz eski.
Aa, olabilir. Şeydeyiz bu arada. İskenderun Şirin Yer restoranttayız. Buralar kesin biliyor çünkü çok güzel denizin dibinde bir yer. Ee, böyle buradan sonra da bowling yapacağız. Bakalım, kızlar erkekler takım yapmayı düşünüyoruz. O yüzden Fabio ile birlikte olmayacağım arkadaşlar. Fabio ile kafa kafaya geleceğiz. Bakalım iyi olan kazansın. Ama e, kaybeden hesabı ödeyecek. Bowling'i ödeyecek. Bakalım. Biz kazanırız. I like it. Che fai tu?
Sto cercando
You will lose today. You are ready. In bowling. <laughs> Diyorum ki bugün <laughs> bowlingde kaybedeceksin. Hazır mısın diyorum. Böyle yapıyor. <laughs> Yani yani çok beklersin. Hiç umurunda değil.
İşiniz halloldu değil mi?
Gözlüğümü sevdim. Efendim?
İşiniz halloldu.
İşimiz evet halloldu. Öyle dediler yani, bakalım. Bir sıkıntı olursa siz e, sizden rica edeceğim.
Ne olursa?
Bir sıkıntı olursa İtalya'da evraklar beğenilmezse. <laughs> Onların öyle bir lüksü var ya, beğenmeyebiliyorlar maalesef.
Nanam, pidemiz ve salatalarımız geldi. Anneşim başlıyor. Humus show. Anne humus show'a başladın yine. Bakayım. Dırıt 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 dırıt. Bakın işte humus böyle yenir arkadaşlar. Sıcak pideye hemen tereyağlı humusu böyle yabanacaksınız ya da annem gibi. <laughs> Artık nasıl arzu ediyorsanız, annem biraz daha şey tabii. Şu miniğim de şurada ya, yüzü görünmüyor. Rezerve yazan şey var ya. Tatlışım.
Pezzettino per me.
Şey.
Pideni yemedin.
Onu ver. Vereceğim mi?
Anneannen yemeden sen yiyemiyor musun?
Eh, mi sono really thin one pezzettino.
<laughs> Tamam. Bir daha büyük kesiyorum.
No need to later.
Hadi.
Enough.
Hayır.
Bu sosyalini biz yiyeceğiz. Babam daha gelmedi ama.
Hepsini
Hmm, cidden sıcakmış.
Çok acıktım ya.
Yok demem. Şunu bir şöyle alayım. Hı hı.
Sizinki ne bilmiyorum da pirzola
Adana kebap. Ablam pirzolayı çok beğendi. Kaan bir şeyler yapıyor. <laughs> Annem götür götürürken. Evet. <laughs>
Pirzola.
Canım babam burada benimle oturuyor. Baba sen ne söyledin? Ne bu?
Ben tavuk pirzola.
Ha, tavuk pirzola. Fabio da tavuk pirzola söyledi. Bugün tavuk pirzola çok var.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Fabio'ya bakın, Fabio'ya bakın. Ben çünkü sadece video çekiyorum bu minişleri. Fabio fotoğraf çekiyor.
Perché non divento te cosa?
İşte böyle çekmem gerekiyormuş. <laughs> E bellissima. Evet damat.
I send a
Sana göndermiş babacığım.
Tamam, teşekkür ederim.
Bal kabağı tatlısı istedik, bekliyoruz. Annemin yanına gelin. Babam hiç benimle ilgilenmedi. Sen sen benimle ilgilenirsin.
Babacık meşgul.
Evet, babacık durum yapıyor.
Ey yani şeyin bir tanesi.
Benden sen ilgilen.
Ay,
Tam kalkıyorduk. Ne oldu? Ablam bir şey patlattı.
uyudunu.
Bal kabağı tatlısı kireçte patlattı. Benim aklımı çeldi.
Evet. Ay ben bir şey oldu. Ne çiçebon oldum.
Yok kız, benim çiçeğim. Bu selfie kamera böyle çekiyor.
Yok şey polarlar falan omzumda ya.
He. Ama o ceket gibi görünüyor. Annemin kendi ceketi, bu da şey poları.
Çiçebon.
Çiçebom oldu.
Çiçebon.
Kız sen çiçebomsan ben neyim? Fabio'nun şeyine girdim baksana. Fabio bana diyor ki bu orası için çok şey diyor, hiç şık değil diyor. Dedim boş ver, üşüdük dedim.
Aynen.
Deniz kenarı masa diye tutturan ben. Üstüne bir şey almayan ben. Böyle işte.
Aynen, ben de gömlekle çıkmışım ben, incecik yazlık gömlekle.
Ay.
Dedim çıkarken ay bir şey alsam mı dedim. Ya herhalde o kadar da soğuk değildir İskenderun dedim.
Ay, öyle işte. Sonra sanki arabayla gelmiyorsun. Al koy işte.
Aynen. Bir de Kaan yanımızdaydı ya, onun çantasıydı, kıyafetiydi.
Ama unuttum de.
Yani kendime çok dikkat edemedim.
Doğru diyorsun. Olsa şimdi ısınırız, bowling oynarız.
İşinin boyu.
Babam bir sanki çıkıntılık yapıyormuş. Öyle bir duyum aldım ama.
Nasıl bir duyum?
İşte eve gideriz oradan da falan gibisine.
O şimdi oyuna bir başlarsa bırakası gelmez.
Bırakmazsa iyi. Babam maşallah her oyunda babam kazanıyor. Nasıl oluyorsa her oyunda bir kazanma şeyi var. Şurada akıllı akıllı oturuyor, hiçbir şey yapmayık gibi, bak şimdi. Bak.
Buranın ismi ne olarak paylaştın?
Şirin yer diye. Şirin yer restoran. Ben istersen ben ya- bulayım sana.
E, şu anki kol- konum çıkmıyor mu hayatım?
Çıkması lazım. Canım kocacığım. Kışın tadına kız.
Tatlıcık kocası. İpek'in tatlıcık kocası Fabio.
Tatlıcık kocacığım. Mio marito ha detto. Don't record me diyor bak hele. Oy senin tadını severim. Anne buradan bizi çeksene, çok güzel görünüyor.
Hı, çekeyim.
İki dakika videoyu ara vereyim. Kocamın yanına geçiyorum.
Kabak olduğuna inanılmaz ki.
Evet, it's not like a zucca veramente. Şöyle kabak tatlımız da geldi. Hmm, şimdi yiyeceğim. Nuzya da bunu göstereceğim ya. Nuzya çok merak ediyor bunu.
İçi böyle şey yumuş yumuş.
Evet, dışı kırak kırak. Tahinini isteyen var mı?
Yok, ben tayin.
Vlogumda anlat.
Vlogumda anlatıyorum. Sen de gel biraz. Ablam bana <laughs> asiste ediyor. İşte bu arkadaşlar. Şeyi de döküldü şuraya artık adamlar değil.
Bir tatlı yiyemedim lan.
Bu da tahine. Şimdi şurada bir dökerken.
Hatay'ın yöresel bu kabak reçeli tatlısı.
Evet. Bilmeyen varsa buraya gelip yiyin.
Bilmeyen çoktur.
Bak şöyle üstüne döküyorum.
Şöyle ben kaydı. Bir saniye çekim yapalım şöyle.
Aynen bak şimdi bak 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 bak. Bunu buraya gelip yemezseniz dövüyorlar. Hmm, hadi yiyelim şunu. Siz tahinsiz mi yiyorsunuz?
Ben alacağım.
Çayını da al şekerim. Bir keyif yapalım. Bir yer hep iyi yarın abi. Ayı işte. Hmm.
Fabio denedi mi?
Fabio'ya ben zucca dedim, orada bitti iş. Zucca mı dedi.
Bunun kabak olduğunu duyunca Fabio denemedi bile.
Vazgeçti.
Keşke söylemeseydi.
Keşke söylemeseydik.
Ama
Kim der ki buna bal kabağı diye.
hiç. Amore fuori crack crack dentro veramente morbido. Non vuoi anche. Aç. Vlogların aranan yüzü oldun. Sen.
Ama çok yorgunum.
Aman boş ver. Hepimizin daha şeyi kaymış hali. Bana bak. <laughs>
Ama çok güzel bir yerdeyiz şu anda, İskenderun'da.
Hı hı.
Denizin kenarında. Şu an hemen yanımız Akdeniz.
Biraz da sesleri aynen.
Üşüdük ama.
Drone'la uçarken dedim ki Fabio'ya, çok uzaklaşma dedim. Gemilerin sinyali minyali karışır ortalık.
Aynen.
Ama bir burası iki. <laughs>
<laughs> Reçeli güzel yapmışlar.
Gündüz şu masmavi
Sana keseyim mi?
Evet, gündüz aslında buraya gün batımında gelmek en güzeli.
Evet, gündüz de çok iyidir. Here. Fabio çok beğendi İskenderun'u.
Hmm, iyi.
Bayıldı İskenderun'a ama ben dedim ki gündüz bence o kadar sevmezdin dedim. Tam o gün batımı ve ışıklar yakıldı, o caminin böyle şey oldu falan ya. O yolun ışıkları yakıldı, Forbes'in ışıkları falan.
Hmm.
Forbes zaten çok güzel bir görsel şölen orada.
Evet, Forbes güzel bir yer.
Forbes'in içinde bir şey yok, bir şey çok güzel. Ben içini hiç sevmiyorum.
Şu an Kaan'ın çığlıkları geliyor.
<laughs> Aynen, o nerede?
Zavallı eşim şu an.
Hadi ya, ya çok diyelim de yazık onlara da yazık.
Sen git.
So you drink today, amore? Fabio burada çay içmeye başladı arkadaşlar. Yeni bir olay. I see, amore. Yours is better than mine.